Yine denk geldik. Ne diyorsun?
<clears throat> Abi ne haber ya?
Yine denk geldik diyorum. Ya iyi, senden ne haber?
İyilik.
Ama nedense bak mesela hani tam da böyle yoldan gidiyorsun.
Evet.
Aynı yolun üzerine bak gene kağıtçılar şey koymuş. Mesela bak mesela önünde biri var mesela, affedersin birader.
Yapma ya. Mesela eee, evet.
Bak mesela bak direkt buraya koymuş gene. Ama çöp de atmışlar bu sefer. Tut şu kamerayı, şunu alalım kaldıralım.
Tutayım abi. Peki.
Böyle tut bakayım sen, sabit tut.
Şöyle mi?
Böyle tut, evet.
Böyle. Şimdi nasıl?
Çöp de var biliyor musun? Var abi vallahi.
Bu abi çok
Falan da koymuşlar ama en azından gör çeksinler. Çek de görsün.
işte. Ve Mehmet'in saçma
Bak şimdi kenara aldık ama çözülmedi olay. Gördüğün gibi çöp atmışlar.
yapma. Aynen abi ya.
Sen pardon. <laughs> Kardeşim gördüğün gibi çöp atmışlar diyor. <laughs> Ya farkında olmadı.
Aynen abi, gördüğüm gibi eee, çöp atmışlar.
<laughs> Çok özür dilerim ya.
Hiç önemli değil abi.
Lafın gelişi.
Ya
Neyse ben bunu fotoğraf çekip belediye atarım. Aman dikkat ediyoruz.
tamam abi.
Ne yapıyorsun?
Hiç Valla ne yapayım abi, öyle çay ocağına gidiyorum.
Nereye böyle?
Sen nereye öyle?
Çay ocağına mı?
He, sen nereye?
İyi ben de